Oyuna eklenmeyecek en nadir ve en değerli bıçaklardan bir tanesi. Bu videoya özel VCT Bayonet'te hesabı bir arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Tam da şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bugün şöyle bir şey yapıyoruz. 300 TL bakiye ile kendimize bir adet VCT Bayonet çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün de acaba Valoskin'den hangi ürünü alsam arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi Valoskin'de A'dan Z'ye kadar birçok ürünler bulunuyor. Ama bizim bugün alacağımız 150 ve 300 skinli bir random char olacak. Hiç beklemeden satın alıyorum arkadaşlar. Siparişler kısmında ışık hızında teslim ediliyor aldığımız ürün. Çok merak ediyorum, acaba VCT Bayonet'i çıkartabilecek miyiz?
Bakalım gerçekten oluyor mu?
Hemen koleksiyona giriş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi tüm skinler A'dan Z'ye kadar rastgele görünümden oluşuyor arkadaşlar. Bakalım satın aldığımız random char'dan şansımıza hangi skinler çıkacak? Bakalım klasikten şansımıza neler gelecek. 9 canlı klasik birinci hemen geliyorum kardeşim. Gazap klasik ikinci, maşallah ne kadar güzel yükseltilebilir VP'ler, ne klasikler bunlar.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Herhalde Shorty'den bir tane yükseltilebilir Shorty çıkarırız diyeceğim de.
Aynen.
Bu ne oğlum böyle çer çöp mü geldi yoksa şansımıza ne oluyor? Bir adet devinim shortimiz var. Hükümdar shortimiz var. Karabasan shortimiz var. Asla ve asla moral bozmaya gerek yok derken anında Ejder Frenzy'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bence Ghost'lardan bir tane Yağmacı Ghost veyahut da Fatih Ghost çıkartırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen Ghost'lara basıyorum. Afiyet geldi, Cesur Yürek geldi ve oyunun en ama en pahalı Ghost skin geldi. Tabii ki de bugün bunun bu rengini kullanacağım arkadaşlar. Kendisi 3K VP yakın bir Ghost skin'i. Hay maşallah. Bence bir tane Arken Şerif çıkardık ve basıyorum. Seri tetik yağmacı geldi üstüne üstüne. İki tane çıkarmış olduk. Bir tane bekliyordum, iki tane geldi. Şu ana kadar arkadaşlar 3 tane Ghost çıkardık. 2 tane Şerif çıkardık. Vermiş olduğumuz 350 TL zaten kat ve kat katladık.
Take my shoes and walk a mile, something that you can't do.
Ve hesapta bronz uğurluğu var. Ne oluyor? İnşallah hesap bronzdur. <laughs> Ayrıca bu görmüş olduğunuz random şeyler aranızdan bir arkadaşımıza hediye edilecek. Tamamen hesap dahil olmak üzere arkadaşlar. Daha bu hesabın phantomlarına bakacağız, bıçaklarına bakacağız. Manda ooo çok işimiz var da. Ve de umarım ki hesabında hiç skin olmayan, ihtiyacı olan birilerine çıkar. Bu güzel hesap en azından bu skinlerle oynayabilir arkadaşlar. Gerçekten Stinger'ı çok sevmiyorum ama olsun, bugün seni incelememiz gerekiyor. Fındık kıran. Oo, ne kadar iyi skinler bunlar. <laughs> Moral bozmaya gerek yok. Bulldog'lardan bir tane Deli Pop Bulldog istiyorum arkadaşlar. Ve eminim çıkacak. %100 çıkacak kardeşim, basıyorum. Gördün bak nasıl ama Deli Pop çıkmadı ama oyunun en pahalı Bulldog'u çıktı. Bakalım bakalım Marshall'larda ne varmış derken anında seri tetik Marshall geliyor arkadaşlar. Bunun da bugün bu rengini kullanabiliriz. Şimdi Spectre'dan ne isteyebiliriz? Asil Spectre gelebilir, Yağmacı Spectre gelebilir veyahut da Kronomi Spectre gelebilir. Hemen basıyorum. Vallahi yağmacı geldi işte, direkt anında çıkardık. Ama bir tane Kronomi gelse daha çok mutlu olurdum. Yavaş yavaş oluyor. Bugün de bunun beyaz rengini mi kullansak yoksa tabii ki siyah rengini kullanacağız. Bence bu hesapta bir tane Spectrum Guardian vardır arkadaşlar.
Aynen.
Hemen basıyorum. Yine geldi. Bak 9 canlı. Yine geliyor. Battle Pass'ler, çerler, çöpler. Bu ne mesela? Bu ne? Outlaw skinlerinde çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Komple 0'a 0. Gel seni kullanayım bugün de. Oyunun en iyi skin'i sensin bak. Gerçekten söylüyorum. En iyi sensin. Default'sun.
Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç. Orospu çocuğu diyordunuz.
Unutma, herkesin ilki sensin. Oni baki diyorum ve hemen basıyorum. Geldi ama başı. <laughs> Kurban olduğum Allah'ım, lütfen bir tane ejder judge veyahut da herhangi bir yükseltilebilir VP ilandan bir judge çıksın, mutlu olayım ben. Basıyorum. Hiçbir şey demiyorum. Gerçekten hiçbir şey demiyorum.
Killjoy'u görmekten sıkıldım, gözlerim kanayacak. Şu ana kadar bana soracak olursanız bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten 350 TL'ye bu hesabı aldık. Artık bunu kaç kez söyleyeceğim bilmiyorum. Ve hesabımızdan Ejder Frenzy'miz çıktı, Res Ghost'umuz çıktı, Seri Tetik Şerif'imiz çıktı, Yağmacı Spektrolar, yükseltilebilir Bulldoglar, Marshall'lar çıktı. Bakalım operatörden ne çıkacak? Bastım gitti. Aman yarabbi. Cesur Yürek 1. Allah'ım ah neler oluyor böyle ya. Bugün de diyorum acaba hangisini kullansak? Cesur Yürek'i mi kullansak? Res operatörü mü kullansak? Yoksa burada 90'lı yıllardan kalma bunu mu kullansak? Sen asla kullanmam. Git buradan kardeşim. Geliyorum, o yüzden bugün bunu kullanıyorum arkadaşlar. Ares'lerden bir tanecik anomali Ares istiyorum. Çok bir şey değil diyor. Bir tane anomali Ares basıyorum. Son anda korktum, bir tane yükseltilebilir çıkmayacak diye çok korktum. Kaplamayı da kullandım. Acaba bu random char'dan yağmacı ödün çıkar mı? Hemen basıyorum. Ben yağmacı istiyordum. Bunu sevmiyorum.
Yavşağa bak ya.
Şimdi ise işin en heyecan verici kısmına geldik arkadaşlar. Bu hesaptaki vandalları, phantomları, bıçakları biliyorsunuz zaten bizim için de ve sizin için de en önemlisi olan bu. Ben diyorum ki bu hesap bu kadar doluysa bir tane Champions Phantom vardır. Hiç düşünmeden basıyorum arkadaşlar. Direkt geldi anında ve Res Phantom, Seri Tetik Phantom, Spectrum Phantom da geldi istemiş olduğum gibi. Ve Yağmacı Phantom'ımız da varmış. Üstüne üstüne arkadaşlar her şeyi bir kenara bırakıyorum. Bu diğer skinleri mikinleri hesapta Champions var. Maşallah. Çok pardon. Gerçekten yanlışlıkla oluyor valla. Unutmadan bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz hesap aranızdan bir arkadaşımıza hediye edilecek arkadaşlar. Şu andan itibaren yapmanız gerekenler yorumlar kısmına sabitlenmiştir. Ve sizler de bu şekilde random şeyler almak isterseniz Valoskin'e bakabilirsiniz arkadaşlar. Valoskin'de A'dan Z'ye kadar birden fazla ürünler bulunuyor. Hem Champions garantili hesaplar, hem yağmacı garantili hesaplar, hem de en önemlisi e-posta yani mail değişen hesaplar bulunuyor. Geliyorum, bugün de seni kullanıyorum. Canım benim, şu asalet, şu güzellik, şu tatlılık. Yerim. En büyük tahminimi söylüyorum. Bence bu hesapta Champions Vandal vardır. Umarım vardır. Basıyorum. Ama ben bunu istemiyorum. Ben 2021 istiyordum. Bu kötü. Ben bunu sevmiyorum. Şakayı makayı bir kenara bırakalım. Cesur Yürek Vandalımız var. Toplamda ise arkadaşlar 5 tane yükseltilebilir Vandalımız var. Bir de şu hesabın normal skinlerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bu rastgele görünümleri bizim Arif hazırlıyor. Yani ekip arkadaşlarımız hazırlıyor. Biz de gelip tahmin söylüyoruz veyahut da skinleri inceliyoruz. Daha heyecanlı oluyor. Yükseltilebilir Vandalların dışında Kum Fırtınası Vandal ne kadar değerli bilemem artık. K-Tag Vandallarımız ve zaten biliyorsunuz bunlar, şunlar, onlar, bunlar. Çok değerli olmasından dolayı bugün de geliyorum arkadaşlar. Champions 2023 Vandal'ı kullanıyorum. Yalnız koleksiyon ne kadar güzel gözüküyor. Bak gerçekten bıçaktan bir tane 12 katana istiyorum arkadaşlar. Hemen basıyorum bakalım şansımız.
Yok amına.
VCT bıçak ve oha. Oğlum bu ne? Aşırı iyi oldu. Hatta süper oldu diyebilirim arkadaşlar. Hem kendim için seviniyorum hem de bu hesabı kazanan arkadaşımız için de seviniyorum. Yani bu skinler, bunlar, şunlar 350 TL neymiş? Katladık 5000 lira yaptık zaten. Şimdi toplamda hesabımızda 4 tane değerli bıçak bulunuyor. Bir tanesi VCT bıçak, Alaz Yelpaze, Champions Kelebek ve Kunai bıçak. Ayrıca bu da koleksiyonmuş ve bu da koleksiyonmuş arkadaşlar. Seri baltamız da var. Bu hesapta en çok sevilen ve en değer verilen skinlerin hepsi mevcut diyebilirim.
Tek bir tane Champions Karambit yok. Bence bugün de bunu kullanabiliriz. Oyuna eklenmeyecek en nadir ve en değerli bıçaklardan bir tanesi.
Amına ke!
Hesabı rankına baktığımız zaman da rankımız Platin 2'ymiş. Gayet ideal bir rank diyebilirim ama birazcık yüksek.
Got like 10 from Paddy, I can't confront.
Hiç beklemeden oyuna giriş yaptım ki arkadaşlar şu mükemmel
Musun lan?
Evet, niye?
skinlerle oynayabileyim diye. VCT bayonetimiz, en pahalı ghostumuz ve jet'i aldım.
16.
Niye diye soracak olursan elleri yakışıyor bıçağa, o yüzden kardeşim.
Yo, 19. Bak 25.
Şu an videoyu beğenirsin rica ediyorum bak gerçekten.
Kanka bu karbon nasıl kullanılıyor?
Hazırsan videoyu beğendiysen şimdi bana kanıtlayacak.
İlk defa öğreniyorum bu arada.
Bir kere alırsan videoyu beğenmişsin demektir.
Ben hiç oynamadım ki.
Ne yapıyorsun?
Yeni ona ne yapalım?
Ne yaptı? Oo, iki kişiler. Şimdi bir saniye.
Bu iyi amına.
Şimdi videoyu beğendiyseniz iki tane vuruş geliyor.
Evet bu arada. Aa, o büyük duvardan geçelim.
Bakalım beğenmiş misiniz göreceğiz. Bak beğenmişsin demek ki. Doğru. Aferin. Geliyor. Ya kardeşim. Demek ki beğenmişsin.
Ne amına?
Süpersin. Sen beğenmemişsin. Sen kimsin? Vur lan hemen.
Al.
Şimdi arkadaşlar ele aldık. Siz benim yerimde olsanız Vandal mı oynardınız yoksa gelip buradan Phantom mı alırdınız?
Take my shoes and walk a mile.
Unutmayın adamlar Eko. Çok tehlikeli bir oyun bu.
Oho Jet gel buraya bakayım, gel gel gel.
Ne oldu canım, ne istiyorsun?
O elinde o elindeki ne?
Sen benden çaldın onu.
Yo.
Seni vereceğim hakkıma.
Ben çaldım onu.
Bir bıçağımı da çalmışsın. Bıçağım, o bıçak benim. Bakayım bıçağına. <gasps> Sen...
Anay tövbe.
<laughs> Şimdi arkadaşlar yapacağımız oyun gerçekten...
Vandalı mı taktın lan?
Stato integrato i dopo.
Ne oldu? 5 nereye gitti kardeşim? Yapacağımız oyun çok tehlikeli. Niye diye soracak olursanız karşımızda 4 tane Eko ve Spike. İşte bu olmasın. Ne zaman ekoları vurmaya çok büyük bir sevinçle gitsem başıma işte böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Eminim siz de böyle şeyler yaşıyorsunuzdur.
Kanka o
Bak şimdi B önünde birileri var arkadaşlar.
bir tane var tabii o değil.
Odin almış utanmadan. Bak bak bak. Gariban bu da, bu çocuk bu gariban ne?
O değil mi?
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır.
Odin almış, puh sana şerefsiz.
Yapma ya.
Valla Kur'an bilmiyorum yani ya.
Yalan.
Evet yorucum aç ultini de... Hayır sakin ol lütfen birazcık, ne oluyor? Geliyorlar. Reyna bana bekler misin? Çok iyisin. Sen aa ultiymiş, pardon pardon ben yokum burada.
Tamam kardeşim.
Öyle sıkmakla demek ki bu işler olmuyor.
Helal. Helal.
Ente. Adım kadar eminim ki arkadaşlar şimdi...
Ananın avradını sikeyim.
Stres dolu sokaklar ve ruh hastası.
Tamamdır, burada kimse yoksa hemen lurk başlayabilir.
Allah.
Jet lurk'i geliyor, hazır mısınız?
Hadi ver hadi.
Ne oluyor?
Bakayım kanka, tutsana o silah elini.
Kapıyı açtı. Nasıl, güzel mi bu? Buna 1000 lira verdim.
Siktir lan.
Bir senin kafan.
<laughs> La la adama kuşlara kese attım.
Ananı sikeyim.
NASA'ya bak, otomatik kese attırıyor.
Koşar. <laughs> Yanlış.
Bak görüyor musun?
Kanka.
Güzel. Şimdi kaldık 1v1.
Alın gitmez.
Hangi jet daha iyi? Başlayalım.
Bizim jet daha iyi tabii.
Bu ne la yerde? VCT Lev Klasik.
Jet bir doğru bakıyor. Jet ona de Jet
Gel buraya kardeşim.
No.
Oh!
ben.
<laughs>
<laughs>
Biliyorsunuz ki ilk maç bu skinlerle oynamıştık arkadaşlar. Şimdi skinleri değiştirmek istiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Mesela geleceğim buradan Vandal'dan ne kullanabiliriz? Bir tane yağmacı kullanacağım. Bıçaklarda ise hiç düşünmeden tabii ki de Champions Kelebeği kullanacağım. Phantom asla değiştirmiyorum. Vallahi değiştirmem. Şimdi ise ikinci maça geçiş yaptım arkadaşlar. Champions Kelebeğimi kullandım. Şu an durum ne olsam 5 saniyem var. Shorty mi oynasam yoksa Frenzy mi oynasam yoksa Ghost mu oynasam? Bence Ghost oynayalım. Değneğimiz var özellikle. İki tane sömürümüz de var. Bu taktik her zaman işe yarar. Şöyle geliyoruz arkadaşlar böyle. Kapıyı da kapattık. Ama sen ne arıyorsun burada Chamber? Seni burada olmaman gerekiyor tatlım. Aman sakın dikkat et bak, üstüme koşuverme öyle kuzum. Aman kuzum. Aman ciğerim. Kardeşlerim ne yapıyorsun? Vur oğlum aparkat. Ka ka.
Aferin.
Reyna sen çok vurdun kardeşim. Bu el biraz dinlen.
Yok ben 3 vurdum. Bir Chamber diyor ki sen çok vurdun bize kill sal. Salmıyorum kardeşim. Niye salayım ya? Geliyorum bir de şu yağmacı. Asla eskimiz arkadaşlar. Oyunun en iyi vandalı insanlar çok seviyorlar. Ne kadar eski bir vandal olsa bile. Oğlum niye benim kullandığım skin herkeste var? Daha demek ki maçta kullanmış olduğum skinlerin hepsi Sage'de vardı, şimdi Jett'te var, Ghost'ta. Hemen oradan bir one tap, bir one tap istiyorum. Bir one tap self help kardeşim. Aslında Champions kelebeğinde bu özelliğine bayılıyorum arkadaşlar, parlamasına. <laughs> Son anda vurdu çocuk, hadi ne yapar? Hemen bir tane körümü atıyorum. Bir şey yok, sakin ol. Sage gel bakalım buraya. No panic kardeşim. İşte böyle görüşürüz. Bay bay, dikkat et kendine. Geliyor. Ve ölüyor. Goodbye. Aha yerde bedava şerif buldum. Hem de seri tetik. Ne oluyor lan? Hop. Eller yukarı da onlar aşağı. Bir anda çıkıveririm öne gari. Görüşürüz. Hemen ultimi açıyorum arkadaşlar. <laughs> Resmen Spectre'a mermi değil boncuk atıyor arkadaşlar. Bu neymiş yerdeki? Benimki daha güzel yoksa? Yok, benimki daha güzel. Aa, bak koşarak vuracağım. Da da da. <laughs> Az önce hayatımdaki tüm şansı kullanmış olabilirim arkadaşlar. Öyle bir vuruş yok yani, hepsi yalan dolan. Bir de şöyle çıkarmış olduğumuz skinleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyunun en pahalı operatör skini. Geliyorum buradan minigun. Efendime söyleyeyim 9 canlı guardianler, bulldoglarımı zaten diğerlerini biliyorsunuz.
Amına koyayım bir dakika.
<laughs> Hemen körümü atıyorum. Yüksek bir ihtimalle midde veyahut da şu an CT'de bekleyen birileri vardır. Chamber o killer benim Chamber. Bırak killerim Chamber.
O benim.
Ama sonunda maç bitti. Bu skinlerle oynamak gerçekten çok keyif vericiydi arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videonun başında söylemiş olduğum gibi aranızdan bir şanslı arkadaşımıza VCT Bayonet'li hesabı hediye ediyorum arkadaşlar. Şimdiden katılmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.